Hiç unutmayın. Allah-u Teala'nın dediğine bizim dediğimiz uyacak. Allah-u Teala'nın tuttuğunu tutacağız, attığını atacağız cemaat-i Müslümin. Allah'ın düşmanını seven bir insan Allah-u Teala'nın attığını tutmuş oluyor. Allah'ın dostunu sevmeyen bir insan Allah-u Teala'nın tuttuğunu atmış oluyor. Kul Allah-u Teala'nın tuttuğunu tutar, attığını atar. Böylece kulluğunu gösterir. Gençler, birisine hayransınız. Ben onun takipçisiyim diyorsunuz. Peki acaba sana göre o takip ediliyor da acaba dine göre bu insan hayran olunacak bir insan mıdır? Dinim benim bu hususta ne diyor diye hiç düşünüyor musunuz? Ben size düşünmenizi tavsiye ediyorum. Benim sevdiğim, seçtiğim, izlediğim, takip ettiğim bir insan acaba dinimin ölçülerine göre nasıl bir insandır? Hocam o ayrı bu ayrı. Hayır, o ayrı bu ayrı değil. İnsan sevdiğinin dini üzeredir. El mer'u ma'men ehabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. İslam dostunu, Allah'ın dostunu seviyorsan Allah'la berabersin, İslam'la berabersin. Ama Allah'ın düşmanını seven de onunla beraberdir. Kişi sevdiğiyle beraberdir. El mer'u ma'men ehabbe. Her kişi sevdiğiyle beraberdir. Er-reculu ala dini halilihi. Her kişi sevdiğinin dini üzeredir. Benim sevdiğim, hayran olduğum, izlediğim, takip ettiğim, taraftar olduğum, tuttuğum insan neyse ben oyum. فَلْيَنْظُرْ أَحَدُكُمْ مَنْ يُخَالِلْ. Efendimiz buyuruyor. Her biriniz kimi sevdiğini, kimi seçtiğini, kimi tuttuğuna iyi baksın. İyi baksın. Onun için bunlara çok dikkat edeceğiz. En büyük şiarımız bizim Allah-u Teala'nın dostlarını, sevdiklerini, seçtiklerini, tuttuklarını tutmak, Allah-u Teala'nın düşmanlarını, sevmediklerini, Allah-u Teala'nın attıklarını atmak. En büyük şiarımız bu olmalıdır.